Merhaba Tamindir takipçileri, haftalık teknoloji haberlerimizin yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bu pazarda yine birbirinden güzel haberlerimle pazar sabahınızı güzel geçirmeniz için elimden geleni yapıyor olacağım. Arkadaşlar uzun zamandır merak edilen bir şeydi ve sizler tarafından da soruluyordu. Kanalımızın üyelikler bölümü yani katıl bölümünü aktif hale getirdik. Burada aylık olarak sizlere bazı hediyeler veriyor olacağız. Buradaki üyelere özel yapılacak yarışmalarla herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Sadece üye olmanız yeterli. Tüm bunların dışında da sizlere özel farklı farklı içerikleri yine üyelikler bölümünde sunuyor olacağız. Eğer ilgileniyorsanız siz de hemen katıl butonuna basarak aramıza katılabilirsiniz. Ve tabii ki bu videoyu beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmedim tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olup bildirim çanını açmayı ihmal etmeyin sevgili arkadaşlar. İlk haberimize baktığımızda Huawei'den enteresan bir haber görüyoruz. Huawei 27 milyon dolarlık akıllı telefon hediye etti. Yanlış duymadınız, tam 27 milyon dolar değerinde 10.000 adet Huawei Mate XS'i çalışanlarına hediye etti arkadaşlar. Çok enteresan bir hediye. Bu çalışanların yerinde olmak ister miydim? Güzel hediye. Yani güzel bir hediye. Hoşuma giderdi böyle bir jest. Benim de hoşuma giderdi. Onların da oldukça hoşuna gitmiş diye düşünmekteyim ki oldukça mutlu olmuşlar. Aralarından bazıları hemen cihazları satışa da çıkarmış. Böyle bir detay da var. Onu da sizlere aktarmak istiyorum. Görünce hem üzüldüm satışa çıkmasına hem de onların adına sevindim. Bir şekilde onlara bir fayda sağlanmış olacak. Formula 1'e gidelim. Formula 1 ülkemizde düzenlenecek diye herkes çok sevinmişti. Özellikle Formula 1 severler çok daha fazla mutlu olmuştu. Bu Formula 1 sever dostlarımı üzecek bir haber ne yazık ki İstanbul Valiliğinden geldi. Formula 1 ülkemizde düzenlenecek. Evet, bir sıkıntı yok. Ancak seyircisiz bu yarışların yapılmasına karar verilmiş durumda. Eğer bir bilet satın aldıysanız da Biletix üzerinden ödediğiniz para sizlere en kısa sürede iade edilecekmiş. Bunu da buradan tekrardan sizlere duyurmuş olayım. Yerli otomobil geliyor arkadaşlar. Bir şekilde çıkacak gibi gözüküyor. Nasıl bir süreçten ilerleniyor şu an, ne oluyor ne bitiyor inanın bilmiyorum. Çünkü yerli otomobil CEO'su en başta çok daha fazla basınla bir aradaydı. Koronavirüs girdi araya, bazı şeyler girdi. Şu an biraz daha pasif bir şekilde yoluna devam ediyor yerli otomobil çalışmaları ama devam ettiğine eminim. Yerli otomobil için QR koda bağlı bir plaka sistemi geliştirildi. Şimdi bunu ilk okuduğumda biraz dedim ki ya ne gerek var gibi bir şeyler söyledim. Ancak detaylarına baktığımda çok hoşuma gitti bu sistem. Mantığı çok güzel, çalışma şekli çok ilgi çekici gözüküyor. Yerli otomobile ait bir QR kod olacak ve bu QR kod ile bu plaka sistemi sadece plakayla kalmıyor. Aracın ruhsatı, muayene, sigortası gibi detayları da yine QR kod üzerinden görüntüleyebilecekmiş polis memurları ya da artık hangi görevli bakıyorsa. Burada sadece ufak bir şey kafama takıldı. QR kodu okutan herkes mi bunu görebilecek? Yoksa sadece belli başlı kişiler mi görebilecek? Bu konuyu da çözerlerse çok güzel olur. QR kodlu plaka sistemi Bana sorarsanız müthiş bir sistem olmuş. Araçlarda tabii ki böyle bir şeyin olması, teknolojinin daha fazla bizim hayatımızı kolaylaştırması çok da önemli diye düşünmekteyim. Apple hakkında enteresan bir haber var. Bu arada Apple demişken sizlere hemen şunu da söyleyeyim. iPhone 12 hakkında özel bir içerik hazırladım. O içerikte yayında kanaldan izleyebilirsiniz. Diğer videolar bölümünden ve yukarıya da eklerim. Apple ürünlerini geriye topluyor. Bazı ülkelerde indirim yapıyor kullanıcılarına. Yeni ürünler veriyor. Aldığı ürünleri de geri dönüşüm yapmak üzere bazı firmalarla anlaşarak satıyor arkadaşlar. Kanada'da bulunan bir firmayla Apple anlaşma yapıyor ve bu şirkete yaklaşık 500 bin cihaz veriyor geri dönüştürmeleri için. Ancak 500 bin cihazdan 100 bin adet cihaz kayboluyor. Bir şekilde bu cihazlar kaybolmuş arkadaşlar. Kaybolan cihazlar hakkında Kanadalı şirket bu cihazların ortadan çalındığını söylüyor. Ama Apple da diyor ki siz bu cihazları sattınız. Konuyla alakalı şu anda soruşturmalar devam ediyor ama bana çok ilginç geldi. Adamların çöp olarak bir firmaya verdiği ürün bile bir şekilde değerli. Apple'ın bu ürünlere kattığı değer ciddi anlamda takdirlik diye düşünmekteyim. McAfee antivirüsü hepiniz duymuşsunuzdur arkadaşlar. Bu antivirüs firmasının kurucusu enteresan bir adam. Garip garip açıklamalar yapıyor. Özellikle Bitcoin'in bir anda çıkışa başladığı dönemde çok enteresan açıklamalar yapmıştı. İşte kendisi bu sefer daha garip bir suçlamayla tutuklanmış durumda. Hem de Türkiye'ye seyahat etmek isterken tutuklanmış durumda. Suçu ne derseniz, kendisi Amerika Birleşik Devletleri'nde bence hiç yapmaması gereken bir şey yapmış ya da yaptığı iddia ediliyor dersem daha doğru olur. Vergi kaçırmış ve bu vergi kaçakçılığından da bir şekilde takibe girmiş, haberi yokmuş. Tam havalimanından Türkiye'ye gelmek üzereyken de havalimanında sınırda 85 yaşındaki bu adam tutuklanmış arkadaşlar. Kendisinin 30 yıla kadar hapsi isteniyor. Bir şekilde kefaletle çıkar ama kötü bir detay olmuş, onun adına üzüldüm. Erşan Kuneri'ye gidelim. Erşan Kuneri biliyorsunuz Gora'da gördüğümüz bir bizlerin karakterdi ve bu karakterin filminin geleceği, dizisinin geleceği Cem Yılmaz tarafından açıklanmıştı. Erşan Kuneri dizisi Netflix'te yayınlanacakmış. Hangi platformda yayınlanacağı belli oldu. Bu dizi tamamen izleyicilerden gelecek geri dönüşe bağlı olarak ya devam edecekmiş ya da duracakmış sevgili dostlar. O yüzden tamamen belki de çok kısa böyle 5-6 bölümlük bir şey görebileceğiz ya da uzun süreler devam edecek bir diziyle de karşımızda olabilir Erşan Kuneri karakteri. Ve Elon Musk'a gidelim. Elon Musk yine bu hafta aramızda teknoloji haberleri videosunda Tesla, SpaceX ve buna benzer birçok şirketin sahibi olan Elon Musk çok vizyoner bir adam ama enteresan da bir adam gerçekten. Kendisine Twitter'da bir kullanıcı soru sordu. Dedi ki Almanya'yı ziyaret ettiğinizde en sevdiğiniz yemek hangisi?
Ve kendisi burada bir enteresan cevap verdi. Dedi ki döner kebap. Yani döner kebabı Alman döneri zannediyorsa bu beni üzer. Ama eğer Türk döneri olarak Almanya'da bunu yiyip mutlu oluyorsa bu bir nevi mutluluk verebilir bizlere. Acaba kendisi döner yemek için ülkemize gelir mi diye düşünerekten kendisine bir tweetle de biz de davette bulunduk Twitter üzerinden. Bakalım nasıl bir cevap yapacak. Ülkemizi ziyaret edecek mi tekrardan, ki bundan birkaç yıl önce kendisi ülkemizi ziyaret etmiş, hatta Anıtkabir'e de gitmişti. Elon Musk'la haftayı kapatalım arkadaşlar. Bu haftalıkta teknoloji haberlerimizin sonuna geldik. Bu videoyu beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmedim tuşuna basmayı ve tabii ki bu video hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara yazmayı ihmal etmeyin. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.